Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki indirimli ürünleri incelemeye gidiyoruz. Videoda göreceğiniz indirimler bugün yani yirmi iki Ağustos tarihinde başladı ve yirmi beş Ağustos akşamına kadar geçerli olacak. Ayrıca BİM Marketler yarın yani yirmi üç Ağustos tarihinde de yeni bir indirim yayınlayacak. Onun için de takipte kalmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İlk olarak V I P markasının çözülebilir kahvelerine bakalım. Burada gold kahveler var. yüz gram ve fiyatları yüz dokuz lira elli kuruştan doksan dokuz lira elli kuruşa indi. Ve Taze markasının poşetli bütün piliçleri. Kilogram fiyatları seksen dokuz liradan altmış dokuz liraya indi. dört yüz gramlık dana kıymalar. Fiyatları da iki yüz otuz beş liradan yüz yetmiş dokuz liraya indi. Bir de kuşbaşıları indirime girdi. Bunlar da yine dört yüz gram ve fiyatları iki yüz dokuz liraya indi. Ve şöyle köfte çeşitleri de indirimde. Bütün köfte çeşitlerinin fiyatları da yüz seksen dokuz liraya indi. Ve beş yüz gramlık irmikler. Fiyatı da on altı liradan on dört liraya indi. Peysan markasının iki yüz elli gramlık tulum peynirleri. Tam yağlı olgunlaştırılmış bir peynir fiyatı da yüz elli iki liradan yüz on dokuz lira elli kuruşa indi. Doktor Oetker markasının çikolatalı sosları da indirimde. Fiyatları ise otuz dokuz liradan otuz iki lira yetmiş beş kuruşa indi. Ve piliç kalçalı butlar. Kilogram fiyatları seksen beş liradan yetmiş iki lira elli kuruşa indi. Bu hafta büyük marketlerde bir koli orta boy yumurtalar indirimde. on beş büyük boy yumurtalarda indirim yok. Bakın fiyatları doksan lira. Bir koli orta boy yumurtaların fiyatları ise yüz otuz dokuz liradan yüz on dokuz liraya indi. Efsane markasının bir kilogramlık baldo pirinçleri. Fiyatları da yetmiş yedi lira elli kuruştan altmış dokuz lira yetmiş beş kuruşa indi. Burada da Centro markasının üç yüz elli gramlık kakaolu gofretleri var. Fiyatları da otuz dört lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa indi. Meyve ve sebzelerdeki indirimlere geçelim. Çekirdeksiz karpuzların kilogram fiyatları on lira yetmiş beş kuruş. Diğer karpuzların fiyatları ise yedi lira elli kuruştan altı lira elli kuruşa indi. Patates ve soğanlara bakalım. Patateslerin kilogram fiyatları on üç lira yetmiş beş kuruştan on bir lira yetmiş beş kuruşa indi. Soğanlar ise on iki lira yetmiş beş kuruştan dokuz lira yetmiş beş kuruşa indi. Ve Santa Maria armutlar fiyatları doksan dokuz liradan seksen dokuz liraya indi. Ayrıca kavunlar da indirime girdi fakat burada kalmamış, fiyatları on altı lira yetmiş beş kuruşa indi. Bir de limonlar indirimde, kilogram fiyatları doksan beş liraya indi fakat burada kalmamış. Ve dört yüz gramlık tabaklı kültür mantarları da indirimde, fiyatları da elli dört liradan kırk dokuz liraya indi.
Çamaşır deterjanlarındaki indirimlere bakalım. Peros markasının sekiz kilogramlık toz çamaşır deterjanları. Renkler için bir deterjan fiyatları iki yüz doksan dokuz liraya indi. Art markasının deterjanları, bunlar da sekiz kilogram. Böyle renkler için var. Bir de beyazlar için. İkisinin de fiyatı iki yüz on dokuz liraya indi. Ve Bilmatik markasının deterjanı, bunlar da beş kilogram. Renkler için, bu da beyazlar için. Bunların fiyatı ise yüz yetmiş dokuz liraya indi. Ve Alo markasının altı kilogramlık toz çamaşır deterjanları. Hem renkler hem de beyazlar için. Fiyatı da iki yüz yetmiş dokuz liraya indi. Bir de Ariel markasının toz çamaşır deterjanları indirimde. beş kilogramlık olanların fiyatları iki yüz yetmiş dokuz liraya indi. Ve Bingo markasının sıvı çamaşır deterjanları da indirime girdi. üç litre bunlar. Şöyle iki tane çeşidi var. İkisinin fiyatı da yüz elli dokuz liraya indi. Gayet güzel bir fırsat. Ve Blue markasının onlu paket mendilleri. Fiyatları da yirmi iki liraya indi. Deodorant çeşitlerindeki indirimlere bakalım. Rexona markasının deodorantları doksan iki liraya indi. Axe markasının deodorantları doksan dokuz liraya elli kuruşa indi. Emotion deodorantlar. Bunlar da yüz dokuz liraya indi. Blaze markasının deodorantları. Bunlar da yine yüz dokuz lira. Nivea markasının stick rolonları. Bunlar erkekler için. Şöyle bunlar da bayanlar için. Bunların fiyatları normalde iki yüz lira. İndirime girdi ve fiyatları doksan dokuz lira elli kuruşa indi. Ve Nivea markasının rolonları. Hem bayanlar hem de erkekler için olanları var. Adet fiyatları da kırk altı liraya indi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.